Yani ileriye dönük e, hedeflerimizi e, aslında birkaç yerlerde bahsetmiştim ben. Benim derdim şu, gayem şu yani. Benim ilk başladığımdaki hedefim de buydu zaten. Yani şimdiki herkes bana işte ya diyor hep diyor spontane falan. Değil hiçbir şey spontane. Murad etmeyeceği e, şeyi kulunun diline dökmezmiş derler. Biliyorsunuz şöyle bir söz var. Bizim inanın bugüne kadar varmış olduğumuz muratlarımız ve bundan sonra Allah nasip ederse varabileceğimiz muratlarımız tamamı benim planlarımın ve projelerimin içinde. Hedefimin içinde, öyle söyleyeyim size. Türkiye'ye C V K Mobilya'yı bir yere oturtturmak. Ya arkadaş sen dünya, ya ne dünyası? Kolay değil ki dünyaya açılmak. C V K Mobilya'yı Türkiye'de belli bir noktaya getirip ondan sonrasını için konuşuyorum size ben. Ondan sonra dünyada evet tanınabilirliği olabilir, tanınabilirliği artar. Ne bileyim işte hedef kitlesini değiştiririz. Bu yani başka benim yani öyle maddi bir şeyim söyleyeyim buyur. Yani maddi bir şeyim söz konusu olamaz abi yani. Hani değil benim hiçbir zaman yani inanın ben son on yıldır, yedi yıldır, sekiz yıldır daha doğrusu o maddi olayların hepsini böyle bir kenara çektik. Artık tasarımda, artık kalitede, artık ne bileyim üretimde nasıl güçlü olacağımın derdine düştüm. Şöyle bir şey var. Bizim vatanımız için, milletimiz için üzerimize düşen, ben sivil toplum kuruluşu başkanıyım. Yani yönetim kurulu başkanıyım. Bağlı olduğum derneklerin birçoğunda da biliyorsunuz ki sosyal sorumluluk anlamında da hepsinde yetkim vardır ve mücadelem de vardır. Ee, biliyorsunuz ki bu altı Şubat'taki e, büyük felakette aziz Türk milleti olarak da ben de hem sivil toplum kuruluşumla beraber hem şirketimle beraber mücadele ettik, emek verdik ve vermeye devam edeceğiz.